İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret A Ş'den beş Aralık iki bin yirmi dört on iki yirmi dört geçe kamuyu aydınlatma platformuna ihale süreci ve sonucu hakkında arkadaşlar kısa bir kap haberi geldi. Hemen bakalım nedir? Şöyle kontrol edelim. Şimdi şirketimiz Türkiye Elektrik İletim A Ş Genel Müdürlüğü T İ H tarafından beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen iki bin yirmi dörtte yüz elli yirmi üç on bir ihale kayıt numaralı İ T M dört yüz sekiz anlatmış burada, çok önemli değil arkadaşlar. Kumluca yapım işi konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyat vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz bedeli iki yüz yirmi yedi milyon üç yüz yirmi bir bin üç yüz doksan dört T L'dir diyor. Bu da ciddi bir rakam arkadaşlar. İhale ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılarımıza bildirecektir diyor. Şirket için iyi arkadaşlar ama bakın haber geldiğinde hisse bir anda kırk altı nokta işte beşlerden bir an ve dörtlerden arkadaşlar bir anda hızlı bir şekilde kırk altı nokta yetmişlere kadar çıktı. Yani yüzde bir, bir buçuk yukarı doğru çıkarken bir anda kırk altı altmış zirvesinden aşağı doğru kırk beş yetmişe kadar düştü ve kırk altı sıfır iki ile zar zor kapattı. Yani hisseye çok da hayrı olmadı. Onu da söyleyelim, bunu da belirtelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.